Ay inşallah alır. Bence alır hocam ya.
yüz yaş büyük.
Anadolu'nun ilk devlet lisesi olan ve Çanakkale Savaşı'nın yaşandığı dönemde yüz yirmi öğrencisini ve öğretmenlerini cepheye gönderdiği için üç dönem mezun veremeyen Kastamonu'daki Abdurrahman Paşa Lisesi'nde yaşatılan tarihi sorumlulukta önemli bir projeye imza atıldı. Bu çerçevede Abdurrahman Paşa Lisesi özellikle şu anda İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına dikkat çekmek için yedi farklı ülkenin öğrenci ve öğretmenleriyle iletişime geçerek dünya barışı için şarkı söyledi.
내 마음속 작은 화분 하나 어떤 걸 심을까 고민하다가 딱딱한 흙으로 덮여 있었던 작은 꿈 조각 꺼내보았죠. 새롭게 자라는 어린 나무처럼 나의 꿈 새싹도 이제 돋아나요.
Abdurrahman Paşa Lisesi İngilizce öğretmeni Hasret Şenoğlu danışmanlığında Güney Kore rehberliğinde bir araya gelen öğrenciler dünya barışına katkı sunmak istedikleri Korece şarkıyı birlikte seslendirdi. Türkiye ve Güney Kore'nin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Peru, İtalya, Fransa, Filipinler ve Hindistan olmak üzere sekiz ülkenin öğrencileri ve öğretmenleri projeye katılarak destek verdi.
Compliment someone in Korean.
two thousand trips to Korea. I felt so grateful for
나와 함께 해주세요. 따스한 햇살처럼 나와 손잡아주세요. 잔잔한 바람처럼 사랑 가득한 꿈은 누군가에게는 행복의 씨앗이 될 거예요.
Peace has come, peace in world.
Please, no more
War. We stand for peace, unity, love, no war.
Video konferans üzerinden bir araya gelen öğrenciler, öğretmenleri rehberliğince Dünya Barışı için seslendirdikleri şarkıyla Dünya Barışı için farkındalık oluşturdu. sekiz ülkenin öğrencileri hep bir ağızdan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Yurtta sulh, cihanda sulh" mesajını da İngilizce olarak dile getirdi. Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi öğrencileri Zeynep Gülce Köksal, Sude Tülüce ve Zeynep Özçelik, Çanakkale Savaşı'na giden öğrencilerin isimleriyle savaştan dönenlerin silah, üniforma ve malzemelerinin sergilendiği müzeden projeye katıldı.
나와 함께 해주세요. 따스한 햇살처럼 나와 손잡아주세요. 잔잔한 바람처럼.
Söyledikleri şarkıda müziğin evrenselliğinden ve sanatın birleştiriciliğinden yararlanmak istediklerini söyleyen Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi İngilizce öğretmeni Hasret Şenoğlu şunları söyledi.
Biz hali hazırda Kore Cumhuriyeti Bunseng Middle School'la iki yıldır projeler yürütmekteyiz çeşitli alanlarda. Ve e, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında dünyanın gündeminden düşmeyen çeşitli üzücü olaylar ve savaşlardan dolayı e, yeni bir proje gerçekleştirmeye karar verdik öğrencilerimizle birlikte. Ve e, Güney Kore'deki İngilizce öğretmenimizle birlikte sekiz ülkeden, sekiz farklı ülkeden öğrenci temsilcilerini bir araya getirerek Barış İçin Söylüyoruz temalı bir şarkı seslendirmeye karar verdik. Ee, bu şarkımızda müziğin evrenselliğinden, sanatın birleştiriciliğinden yararlandık ve özellikle Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh cümlesini öğrencilerimizin vurguladığı bir e, kesit var projemizde. E, İngilizce olarak öğrencilerimiz Peace at Home, Peace in the World diyerek e, Atatürk'ün evrenselliğini dünyaya bir kez daha duyurmuş oldular. Bu projenin bir parçası olmaktan bir İngilizce öğretmeni olarak ve özellikle Abdurrahman Paşa Lisesi mensubu ve mezunu olarak gurur duyuyorum. Okulumuz öğretmen ve öğrencileri bu projede özellikle e, öncülük etmekten ve katkı sunmaktan onur ve gurur duymaktadır. Çünkü biliyoruz ki e, Abdurrahman Paşa Lisesi öğretmen ve öğrencileri Kurtuluş Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nda arkada gördüğünüz e, resimlerdeki mezunlarını özellikle üç dönem verememiş bir okuldur. Ve Anadolu'da ilk kurulmuş okul unvanını taşımaktadır.
Ee, Güney Kore'deki kardeş okulumuz, biz onları kardeş okul olarak adlediyoruz artık bundan sonra. Çünkü iki senedir birlikte çalışıyoruz ve bundan sonra umuyoruz ki karşılıklı ziyaretlerimiz de gerçekleşecektir.
Abdurrahman Paşa Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Zeynep Gülce Köksal da şöyle dedi.
Her gün üzücü savaş haberleri aldığımız bu dönemde barışla ilgili olan bu şarkıyı söyleyerek dünyayı barışa davet ettiğimiz için çok mutluyuz. İnsanlar, hayvanlar ve özellikle çocuklar artık ölmesin.
Abdurrahman Paşa Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Sude Tülüce ise biz bu projede sekiz ülkeyle birleşerek barış temalı bir şarkı söyledik. Küçük bir adım da olsa dünya barışına katkıda bulunmaktan mutluluk duyuyoruz dedi.
Biz bu projede sekiz ülkeyle birleşerek barış temalı bir şarkı söyledik. Küçük bir adım da olsa dünya barışına katkıda bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Başka bir ülkeyle birlikte bir etkileşimde bulunmak beni mutlu etti. Barış konulu bir şeyde bulunmak beni mutlu etti. Ve okulumuz adına gurur duyuyorum.
Abdurrahman Paşa Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Zeynep Özçelik de savaşlar nedeniyle üç dönem mezun verememiş, öğrenci ve öğretmenlerini savaşlar sebebiyle kaybetmiş olan okulumuzun mensubu olmaktan ve bu projede yer almaktan gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Savaşlar nedeniyle üç dönem mezun verememiş, öğrenci ve öğretmenlerini savaşlar nedeniyle kaybetmiş olan bu okulun mensubu olmaktan ve bu projede yer almaktan gurur duyuyoruz.